Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinize iyi tatiller, iyi pazarlar diliyorum. Şimdi kıymetli arkadaşlar, Avrupa'da, Avrupa Birliği'nde bir ekonomik kriz olasılığı nedir? Ona bir bakacağız. Türkiye ile ilgisi olur mu böyle bir krizin? Onu kabaca bir değerlendirmeye çalışacağım. Şimdi değerli arkadaşlar, Avrupa Birliği'nde 2023 yılının Nisan-Mayıs ayları veya yaz aylarına denk gelen bir ekonomik kriz, ekonomik patlama olasılığı vardır. Böyle bir olay öngörüyorum. Bunun da size şimdi sebeplerini kabaca anlatmaya çalışacağım. Şimdi uzun zamandır şöyle bir şey söylüyorum. Türkiye'de herhangi bir seçimin yapılmayacağını, bunun da bir iki Yunan adasına müdahaleyle olabileceğinden bahsediyorum. Şimdi yeni bir şey daha ekliyorum buna. Globalcilerin, küreselcilerin bir taşla üç kuş, dört kuş vurma hedefi Avrupa'daki ekonomik krizi Türkiye tetikleyebilir arkadaşlar. Türkiye'nin yapacağı bir hamle Avrupa'nın yani çok ciddi bir ekonomik sarsıntıya sebep olabilir. Bu şu. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Şubat ayı, Mart ayında ekonomimiz düzlüğe çıkacak diyor. Tabii buna kendisinin inanıp inanmadığını bilmiyorum. Kendisi yanıltılmış olabilir çevresi tarafından. Yarın gelecek enflasyon rakamlarıyla enflasyonun hala yükselme trendinde olduğu, belki Ağustos, Eylül ayı hariç sonraki aylarda enflasyonun daha da ciddi yükselişlerle devam edeceğini görürsek eğer, Merkez Bankası'nın mevcut durumu, eksi rezervi, şu anda ek bütçe yaptı devlet. Bu ek bütçenin de Kasım ayında ek bütçeye ihtiyaç olduğu, elektrik sübvanse rakamları, kur korumalının maliyeti. Ben pazartesi, salıdan itibaren dolarda minik kıpırdama ama Ağustos ayında 20'yi geçeceğini tahmin ediyorum. 20 lirayı geçtiğinde kur korumalının Türkiye Cumhuriyeti'ne maliyeti 300 milyar lirayı geçecektir. Dolayısıyla yani yönetilememez hale gelmiş bir ekonomimiz var. İşte bu sebeplerle Şubat ayı gibi, Mart ayı gibi Türk ekonomisi belki Konkordato, belki maaşların ödenememe, yani işin sonucunda emekli maaşının 100 dolara, asgari ücretin 150 dolara düştüğü bir ekonomiye doğru gidebiliriz, gideceğiz gibi gözüküyor.
Hal böyle olunca AK Parti'nin herhangi bir seçim kazanma ihtimali ortadan kalkacaktır. Böyle bir durumda da AK Parti'nin, Erdoğan'ın, küreselcilerin de planları dahilinde Yunanistan'da bir iki adaya müdahale edip seçimleri erteleyeceğini tahmin ediyorum. Durum bu olunca Yunanistan'ın zaten ekonomisi yıkıktır. Yunanistan'da 6 yıl önce ortaya çıkan ekonomik durum düzeltilmedi, donduruldu arkadaşlar, rafa kaldırıldı. Uzun vadeli borçlar 300 milyar dolarlık, yani Yunanistan'ın yıllık bütçesinin bir 100 milyar dolar olduğunu düşünürseniz 300 milyar dolarlık ödemesi mümkün olmayan bir borç yapılandırılıp bırakıldı. Pandemi döneminde de bunların birçoğu ödenmedi. Dolayısıyla da silaha yatırım yapmak zorunda olan, yapan ve artırarak devam edecek olan Yunan ekonomisi Türkiye'nin herhangi bir müdahalesinin ardından patlayacaktır. Bununla kalır mı? Biliyoruz ki biz İtalyan ekonomisinin bıçak sırtı gittiğini, şu anda aslında idare edildiğini, arkasından Türkiye'nin batmış olması, aynı anda Yunanistan'a müdahale etmiş olmasıyla beraber zincir İtalya ile devam edecektir. Bunun ardından İtalya'dan İspanya'ya sıçrayacaktır. İspanya'da enflasyon rakamları çok korkunç rakamlar geliyor. Oradan Portekiz'e sıçrayıp oradan Polonya gibi ülkelere sıçrayabilir. Derin bir ekonomik dalga olabilir. Başka bir konu daha söyleyeyim. Pandemiyle birlikte bence küreselcilerin planladığı ama pandemiyle birlikte ortaya çıkan navlun fiyatları, navlun maliyetleri, emtia yani ham madde milliyetçiliğinin ortaya çıkmasının ardından Avrupa'daki ve Amerika'daki enflasyon rakamlarının %7 ya da 5 ya da 10'larda olması mümkün değil. Avrupa'daki enflasyonun %20'lerin 25'lerin üzerinde olduğunu tahmin ediyorum. Kamufle ediliyor. Ama nereye kadar olacak? Bu sene yıl bittiğinde kesinlikle ortaya çıkacak. Zaten 2023 yılına girdiğimizde Avrupa'da da Amerika'da da durum çok daha vahim olarak kayda geçecek arkadaşlar. Şu anda rakamları gizliyorlar, örtüyorlar. Dikkat ederseniz Amerikan enflasyonu artarak devam ediyor. Üretici şimdi ham madde fiyatları, petrol fiyatlarıyla beraber %30-40 arttığı yerde enflasyon %10 olmaz arkadaşlar. Bu teknik olarak mümkün değildir. Türkiye'de 75 gözüküyor. Mümkün değildir. %200, %300. Nereden anlıyoruz? Ya geçen sene bu zamanlar 1 lira olan ekmek 5 lira olmuş. Yani 4 kat mazot fiyatları artmış, 5 kat ekmek fiyatları artmış. Hadi abarttığımı varsayın, 4 kat artmış her şey. Demek ki neymiş şu anda TÜİK'in açıkladığı enflasyonun en az 3 katı enflasyon var Türkiye'de. Yani %170, %180'leri geçen bir enflasyon var. Bunu ekmek fiyatlarından rahatlıkla anlayabilirsiniz. Buğday fiyatlarına verilen fiyattan anlayabilirsiniz. Onun dışında diğer zamlardan anlayabilirsiniz. Asgari ücrete daha 6 ayda %70, %80 zam yapıldı. O da yetersiz çünkü 330 dolara çıkarabildiler asgari ücret henüz daha. Dolayısıyla da Avrupa'da da Amerika'da da enflasyon rakamları gerçekten çok daha yüksek. Şu anda saklıyorlar. Önümüzdeki dönemde bu saklanamaz hale kaçınılmaz. Türkiye'de de kaçınılmaz. Türkiye'de ortaya çıktı daha erken hareket ettiği için. Ekmek fiyatı 1'e 5 artmışsa geçmiş olsun. Açıkladığınızda enflasyonun herhangi bir anlamı yoktur. Aynı şey Avrupa'da da olacak. Avrupa şu anda sübvanse ediyor, destekliyor, idare ediyor. Almanya bunu uzun uzadıya destekleyebilir. Fransa bunu uzun uzadıya destekleyebilir. Sanayileri var. Ama Yunanistan, İtalya, İspanya, Portekiz, Polonya gibi ülkelerin bunu uzun vadeli destekleme, sübvanse etme imkanları yoktur. Mümkün değildir. Şartları Türkiye'den çok daha kötü durumdadır. Dolayısıyla ben 2023'ün yaz aylarında belki Nisan, Mayıs, belki Ağustos ayında Avrupa'da bir kriz bekliyorum. Olabilir. Bu krizi de Türkiye tetikleyebilir arkadaşlar. Türkiye'nin Yunanistan'a yapacağı müdahale bunu Avrupa'yı yıkmak için yapmayacaktır ama kendini kurtarmak için AK Parti Erdoğan iktidarda kalabilmek için yapacaktır. Ama bu Avrupa'nın da ekonomisinin dağılmasına sebep olacaktır kısmen. Bu da küreselcilerin yeni dünyanın 5G'li yeni dünyanın hani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dediğimiz dünyanın kapılarını daha da aralayacaktır. Dünyanın daha merkezi bir yere dönüşmesi, global bir para birimine para birimiyle buluşması, global bir sağlık sistemiyle buluşması, Dünya Bankası'nın yani IMF'nin bir merkez bankası gibi oradan dijital paralarla yönetildiği bir döneme doğru geçiş yapacağız muhtemelen. Yani tabii tarih verdiğim için biraz hatalı hareket ediyorum ama bu sonuçta Kur'an ayeti değil. Ben öyle öngörüyorum. Yani buradan sadece projeksiyon yapıyorum. Böyle bir şey de olabilir diye şimdiden hatırlatma yapıyorum. Çünkü Avrupa Birliği dikkat ederseniz çok kurnaz hareket ediyor.
İki yerde kurnaz hareket etti. Yani bu dünya krizinden en az etkilenecek olan coğrafya Avrupa coğrafyasıdır. Gerçekten disiplinli ve kaliteli yönetiyorlar. Ama yine de krizden kaçabileceklerini sanmıyorum. İyi yaptıkları iki şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Bir, pandemi döneminde Amerika gibi yani 7 trilyon dolar basmadılar arkadaşlar. Korkunç bir şey. Yani Amerikan enflasyonunun %40'ları 50'leri bulma ihtimali var. Avrupa daha az para basarak konuyu halletmeye çalıştı. İkincisi de şu anda faiz artırmakta acele etmiyor. Çünkü faizi artırdığı anda Avrupa'da şirketler frene basacak, işsizlik rakamları tavan yapacak. İlk etapta Almanya, Fransa etkilenmese bile bölgelerindeki, etraflarındaki ekonomileri zayıf ülkeler, Yunanistan, İspanya, İtalya, Portekiz gibi ülkeler doğrudan etkilenecek. Sosyal patlamalar an meselesi olur. Yani sosyal patlamalar kesin olacak. Almanya'da da olacak. Önümüzde yani 2023'ün sonlarına doğru Almanya'nın kesin karışacağını düşünüyorum. Çünkü bu Avrupa'nın batan ülkelerini finanse etmek zorunda. Halk da buna razı gelmeyecektir muhtemelen. Dolayısıyla ben tabii bir not da düşeyim. Amerika ile ilgili bir kriz bekliyorum. 6 ay önce Amerikan doları son kez yükseliyor demiştim. İşte şu an o aşamadayız. Amerikan doları son kez yükseliyor. Ekim ayından itibaren Amerikan dolarının fırtına gibi düştüğünü göreceğiz. Amerika'nın faiz artırımlarından vazgeçtiğini göreceğiz. Amerika'nın faizleri tekrar düşürdüğünü, enflasyonun yükselmesine izin vereceğini, halkın kesinlikle fakirleştirilmeden Amerika'nın bu krizin altından çıkamayacağını, Amerika itibari açıdan faizleri artırıp dolara sahip çıkıyor ama Eylül-Ekim ayından itibaren Amerika'da korkunç işsizlik rakamları gelmeye başlayacak. Bir takım küçük şirketlerin battığı haberlerini duyacağız. Dolayısıyla sonbaharda Amerika faiz artırımından kesin olarak vazgeçecektir. Bu şahinliğini göremeyeceğiz. Çünkü Amerika'nın canavar şirketler gibi bir sorunu var. Amerika'da 8-10 tane canavar şirket şu anda Amerika'nın basmış olduğu yaklaşık olarak 7 trilyonun 3-4 trilyonluk bölümüne çökmüş durumda. Ekonomiye geriye bırakmıyorlar. Bu paralarla hovardalık yapıyorlar. O efendim uzaydı, oraydı, buraydı. Bu paralarla çapkınlık yapıyorlar. Oysa bu paraların Amerikan ekonomisine geriye dönmesi gerekir. Normalde şimdi bir Amerikan şirketi 4 kişi 5 kişiyle yönetiliyor. 300-500 personeli var. Yıllık 300-500 milyar dolar para kazanıyor. Mevcut yapısı 3-4 trilyonlara kadar çıkmış Amazon misal.
Ama normalde Amazon olmasa bu para en az 5 milyon tane şirket, 50 milyon çalışanla kazanılması gereken bir para. 50 milyon çalışan demek bunların yol, araba, mazottur, yakacaktır, giyecektir, içecektir. Amerikan ekonomisini tavan yaptırır. Ama bu 50 milyon kişinin çalışacağı, kazanacağı parayı Amerika'da 500 kişiyle kazanıyor Amazon. Tamam, bölgesel personeller olsa da yurt dışı, uluslararası yerlerde, ama para 500 kişi tarafından kazanılıp 4 kişi tarafından harcanıyor. Dolayısıyla da dünyanın yani %95'inin devletlerin bile böyle bütçesi yok arkadaşlar. Düşünün, Türkiye gibi 80 milyonluk bir ülkenin cari döngüsü 800 milyar dolar, Amazon'un 3 trilyon dolar. Türkiye'yi 4-5 milyon insan yönetiyor, belediye reislerinden muhtarlarına kadar, ama Amazon'u 4 kişi yönetiyor. Dolayısıyla bu canavar şirketler gibi bir sorunu var. Çin bu konuyu çözmek üzere çok kurnaz bir atılım yaptı. 4 ay, 3 ay önce Alibaba dahil büyük şirketlere 5'er 10'ar milyar dolarlık ceza kesti. Dedi ki yok, alt şirketleri sübvanse etmem lazım. Canavarlaşmanıza imkan veremem. Yoksa devleti yıkarsınız demeye getirdi. Ben bunu 1,5 yıl önce anlatmıştım. Çin bu işi uyandı ve şu anda müdahale ediyor. Böyle çok değişik, kaotik bir döneme doğru gidiyoruz arkadaşlar. Son cümlem olsun. Türkiye'de seçim bekleyen arkadaşlara üzgünüm. Türkiye'de herhangi bir seçimin yapılabileceği ortam, ekonomi müsait değil. Buna yapılamaz. Bence eğer Rusya olmazsa, Yunanistan o da olmazsa İran'la bir çatışmaya girerek bu seçimlerin erteleneceği konusunda hiçbir şüphem yok. Ama büyük ihtimal Yunanistan, küçük ihtimal Rusya ile bir çatışma. Ama Yunanistan olma ihtimali çok yüksek. Çünkü Yunanistan hakikaten Ege adalarında çok hırçın hareket ediyor, çok sağlıksız hareket ediyor. Eğer bir müdahale edilmezse yani Çanakkale'ye kadar, Boğaz'ın içine kadar girecekler. Bu bir atışla üç kuştur. Bir Yunan adası alınıp kahramanlık yapar Recep Tayyip Erdoğan. Seçimleri erteler, 2 sene daha devletin başında kalır. 2025'te dünya ekonomilerinin düzeleceğini, bu 2023'teki çöküşün ardından düzelmeye geçeceğini de bekliyoruz. Petrol fiyatlarının 2025'e kadar 200 dolarlara kadar çıkacağını öngörüyorum. Bunu ben öngördüm aslında uzun zaman. Tabii şimdi JP Morgan da buna benzer bir açıklama yapmış. Benim öngörü sebebim şuydu.
Rüzgar ve güneş enerjisini sübvanse etmek, desteklemek, yatırım yapılabilir hale getirmek. Yani aradaki fark uçurum olduğunda kimse rüzgar enerjisine yatırım yapmıyor, güneşe yatırım yapmıyor, pahalı kalıyor. İşte bunu da dengelemek için oradan gelen parayla da buralara rüzgara, güneşe yatırım yaptırmak için petrol fiyatlarını yükselteceklerini öngörmüştüm ben 6 ay kadar önce. Şimdi JP Morgan da aynı şeyi söylemiş. 190 dolar, 200 dolarlara kadar çıkabilir demiş. Evet, ben 2025'e kadar 200 dolar, 199 dolar seviyesinden geri döneceğini tahmin ediyorum. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.